Gece eğlenceli bir şey yaptın mı?
Dörtlü müzik grubundaki herkes öldü. O yüzden hayır, pek sayılmaz.
İstatistik bölümünden Kristen'a teklif edersen muhtemelen kabul eder.
Bu yüzden etmiyorum.
Utangaç mıyız?
Meşgulüm.
Paraşüt takmış mıydı?
Hayır. Takmamıştı.
S.H.I.E.L.D'da insanları korumak için katıldım.
Kaptan, bazen yeni bir dünya kurmak için eskisini yıkmak gerekir. Bu da düşman kazandırır.
İstihbarat teşkilatının çoğu onun varlığına inanmıyor. İnananlar da ona kış askeri diyor.
Çok hızlı. Güçlü. Metal kolu vardı.
Hazır mısın? Gereken tek şey bir adım.
İnsanlar ölecek. Buna izin veremem.
Ne zaman başlıyoruz?
Başladık bile.
Yenilmezleri size getiren stüdyodan.
Özgürlüğün bedeli ağır. Ben bu bedeli ödemek istiyorum. Kimseye güvenme demiştin bana. İşte böyle bitiyor. Her şey gidiyor.
Anlaşılan emirleri artık sen veriyorsun kaptan.
Aynen öyle.
Kaptan Amerika Kış Askeri.